Bunun önünü e, hani devlet bizi, bizim gençlerimizi kendinden görmediği için bunun önüne geçmek istemiyor. Hani e, bunun bununla ilgili operasyonlar yapmıyor zaten. Zehirlensinler, ölsünler, gitsinler istiyor. Çünkü e, bizim gençlerimizin onlardan olmadıklarını biliyorlar. E, aynı şekilde e, eğitimsiz kalmalarını da istiyorlar. Bu yüzden uyuşturucu, uyuşturucunun içerisinde gidip yok olmalarını istiyorlar. Bunun önüne biz nasıl geçebiliriz? Bunun önüne bizim kardeşlerimizin e, buna karşı bir şeyleri olmaları lazım. Nasıl diyeyim? E, bir duvar kurmaları lazım. Nasıl ki gençliğin e, yaptığını bu sefer kendi zihinlerinin içerisinde, kendi kalplerinde olması lazım. Hani uyuşturucuyu gördükleri zaman buna nasıl diyeyim, e, olmaması gereken gerek, gereken bir şey olduğunu bilmeleri lazım. Hani bir yerden sonra bu artık bizim kendi meselemiz oluyor. Anladınız mı abla? Hani şimdi böyle saçma sapan bir konular yüzünden insanlar bu duruma giriyorlar ama bizim kendimiz örgütlenmemiz lazım. Devlet bizim için bir şey yapmıyor. Hani ortadadır zaten. Ha, Batı'da olsaydı ne olacağı belliydi. Hani iki günde kurtarırdılar. Ama bizim kendimiz örgütlenmemiz lazım. Anlatabildim mi ablama? Şimdi adam burada içiyor, kimse ona bir şey demese e gelir burada da satar, orada da satar, orada da satar. E bir bakmışsın her yere yayılmış. E bir bakmışsın her yere gitmiş. E ama önüne geçmek isteyen yok. Çünkü bunlara bir yapma diyen yok. E biz kendi aramızda gençler olarak örgütlenirsek, hani bir gün burada birinin bacağı kırılsa, öbür gün olan birinin bacağı kırılsa, e bunlar korkarlar artık, yapmazlar. Anlatabildim mi? Şimdi eroin bizim de duyumumuza göre çok artmış. Çünkü kaç gün önce bizim mahallemizde bir kardeşimiz de zehirlendi, bayıldı. Ondan sonra bu aşağı taraflarda da komaya girip ölenler oldu. Daha üç gün önce ben parkın orada geceleyin, ben şuradaki bizim kafede çalışıyorum. Geliyorum bakıyorum çocuk orada bayılmış bir kızla beraber geceleyin. Millet başına top, toplaşmış. Yani şimdi karakolun önünde bir de yani karakolun önünde, karakolun önünde bir park var, orada bayılmışlar. Yani karakol, yani polis değil misin sen? Niye müdahale etmiyorsun ki? Bu bizim gençlerimiz yüzünden yürütülen bir politikadır. Anladın mı? İradesizleştiriyorlar, eğitimsizleştiriyorlar abla, anladın mı? Bilmesinler, okumasınlar, etmesinler. Ama gitsinler, ölsünler, zehirlensinler. Gençler içmesin abla. Anasını babasını seviyorsa içmesin. Hani hayatı seviyorsa içmesin. Hayat dışarıda bak, renkli bir hayat var. Kuşlar var, insanlar var. Anladın mı abla? Gitsin kendi tarihini okusun, gitsin. Ne bileyim, kendi insanını sevsin.
İkisinin anasını babasını sevsin ama içmesin. İçmesin yani.
E, tabii bu şimdi hem toplumsal hem de politik bir sorun. Eee, ben hem burada yaşıyorum hem de Van'da okudum. Özellikle doğu bölgelerinde eee, el altından çok fazla ucuza eee, mallar satılıyor. Hatta böyle bunları çocuklara bilinçsizce yiyeceklerin içerisine katıp da alıştırıyorlar. Özellikle metamfetamin denilen tek seferde kullanılıp zaten direkt bağımlılık yapan ilaçların çok ucuza her tarafta satıldığı bir sorun var şu an. E, bunlar da hem belki gençlerde özellikle bu taraflarda bence hem eee, özgür ve eee, kendi irademizle yaşayabilmemizin bastırılmasıyla bu tarz kaçabilecek bir şeyi elde ettiğin, et, elde ettiklerinde hemen kaçabilecekleri bir şey olmasından da çok kaynaklanıyor. Hem zaten bu tarafta gençlerin birçoğu çok e, bastırılıyorlar, işte ba- belli baskılara maruz kalıyorlar. Hem de zaten aileler ve toplum, daha doğrusu toplum yeteri kadar bilinçli değil buradaki aileler. İşte sokakta nasıl, kimlerle oynuyorlar, kimlerle vakit geçiriyorlar, dikkat etmiyorlar, hangi mekanlara gidiyorlar ve birçok aile bunların ne kadar yaygınlaştığının farkında da değil. Ve e, bir kez kullandıklarında bunun hangi evreye kadar geleceklerini fark etmiyorlar. Hani zaten ben de hem e, eczacı olduğum için oraya gelen e, insanlardan da ve bazen nöbetlerde ısrarla bizden işte tehdit usulü isteyen gençleri de çok fazla e, görüyoruz. Bir kere kullanıp meraktan burada işte bir dene, hani bir bakalım burada hani arkadaşlarım birbirine kurdukları baskılarla deniyorlar, bilmiyorlar. Çünkü metamfetamin, metamfetaminin ne olduğunu bilmiyorlar, esrarın ne olduğunu bilmiyorlar, arasındaki farkı, nereden geldiklerini bilmiyorlar. Bu yüzden hem toplumsal hem de siyasi bir problem şu an. Yani ülkemizde yasak olup sadece işte satışı yasak ama kullanımı yasak olmayan e, birçok şey var. Hani şimdi sınırlardan e, çok rahat bir şekilde geçirebiliyorlar. Hani burada İran'dan özellikle ya da diğer çok yakın Suriye'den falan bunların geçirilmesi kolay. Çünkü burada her şey rüş- rüşvet usulü üzerinden zaten parayı verdiğin zaman rahat bir şekilde geçirebiliyorsun. Bunun adamları da çok olduğu için hani zaten ucuza da şeyler para verip geçiriyorlar. E, bağımlılık yapıyor. Bunun getirisi onların gözünde sadece ticari bir gelir. Hani düşünmüyorlar çocuklar bunları kullandığında işte bu genç nesil aslında Türkiye'yi kurtaracak nesil bunları kullandığı zaman onları nereye vardıracak, bunlara ne olacak diye düşünmüyorlar. Sadece ucuza gelsin satalım. Zaten rüşvet veriyorsun sınırlardaki güvenlikteki herkese.
Yani bu ülkede zaten yasak olup da yapılan birçok şey var. E, zaten bir kere e, özellikle met kullananlar halüsinasyon görmeye başlıyorlar. Yani göz altları hani aşırı bir zayıflamaya başlıyorlar, göz altları morarıyor, titremeler başlıyor ve bunları kullanmaya başladıkları zaman bir yerden sonra halüsinasyon görmeye başlıyorlar ve işte kafama makineler bağladılar, karnıma makineler bağladılar deyip ailesini tehdit eden, onlara şiddet uygulayan, zorla para alan, hani bunun benim maalesef sadece mesleki olarak değil arkadaşlarımın kardeşlerinde de gördüğümüz bir durum. Tehditle zaten başkalarından borç istiyorlar, ailesi zor durumda kalıyor. Bunları ödüyorlar ve aynı zamanda ailelerine saldırıyorlar da. Çok saldırgan bir yapıya geçiyorlar. Kafalarında kuruyorlar, İnsanların onları takip ettiklerini düşünüyorlar. İşte zaten yoksunluk sendromu yaşıyorlar. Bir kere vücuda alır almaz e, bağımlılık yaşadıkları için en ufak bir, yani ikinci kullanmadıklarında hemen yoksunluk sendromuna giriyorlar. Yemekten içmekten kesiliyorlar, iştahları kapanıyor. Hani bunların tabii ki ilaç düzeyinde olanları, reçeteli olanları yasak olsa bile el altından ucuza satılan türevleri çok var maalesef. Bir kere ilk önce bence aileden başlar. Ailenin e, çocuklarını bunların ne olduğu konusunda, işte nerelerden ulaşılabilir, arkadaşlarına dikkat etmesi konusunda bilinçlenmesi gerekiyor. Sonuçlarının nereye varacağını. Yani birçok aileye bir şey olmaz tek seferden diye de düşünebiliyor. İlk önce her şey aileden başlar, sonra artık topluma ilerler diye düşünüyorum. Tabii gençler her şeyden daha önemlidir. Gençlerin kendilerini kendilerine dikkat etmelerini istiyorum. Hiçbir şey onlardan daha önemli değil. Yani hiç kimseyi dinlememeleri lazım. Hepsi kendi karakterini kendisi bulur. Bunlara kaçmak doğru değil.
Dün galiba bir bir şey kampanya başlatmıştı Dem Gençlik işte Amed Meclisi. Bununla ilgili e, hal- e, mesela gençleri bazı mesela e, güzel faaliyetlerde güzel bir kampanya olarak bazı kampanyalar başlatacak ve e, işte bu kazanacağımız gençleri o faaliyetlerde o pis illetten onları mesela kurtulacaklarını söylediler. Çünkü orada da arkadaşlar, oradaki arkadaşlar da kendi aralarında konuştuklarını duydum. Yani öyle bir şey olursa biz de gerçekten çok ya mesela yardım ederiz onlara. Çünkü hani bu bizim için yapılan bir şey. Yani yarın öbür gün benim kardeşim de bu illete vurabilir ya da yarın öbür gün benim kuzenim de en yakın arkadaşım da bu illete başvurabilir. O yüzden yani yapa yani bazı faaliyetlerin oluşmasını istiyoruz. Bazı mesela kampanyaların oluşmasını istiyoruz bu illetten kurtulmak için. Ee, uyuşturucu Diyarbakır bölgesi ve diğer şehirlerde olsun yani gerçekten yüksek olmuş. Yani ya insan artık işte kendi işte eşiyle ya da kızıyla ya da işte kendi bacısıyla sokaklarda gezemiyor. Sokakta satıcılar var, işçiler var, halka musallat oluyorlar. Bizim öncelikle onu aşmamız lazım bu süreçte. Bunun nedeni abla mesela ya sistem mesela sistem ne yapıyor? Mesela Devlet olarak söylüyorum. Yani diyorlar ki işte mesela partiye girmeyin ya da örgütlü olmayın ya da işte gidip işte bu olaylara katılmayın, hakkınızı savunmayın. Ee, onları yapmadıkları için işte sistem mesela bu uyuşturucu e, şeylerini mesela e, Türkiye içine soktukları için artık gençler de mesela bu pisliklere bulaşıyor. Hani uyuşuk gençler olarak ben o, onları adlandırıyorum. Mesela toplum dışı olan gençler onları adlandırıyorum. Öncelikle bizim onları kurtarmamız lazım gerçekten bu pislikten. Hani çevremizi, işte arkadaş ortamımızı ya da işte kahvehanelerde kafe ortamları olsun, bu, bu ortamları temizlememiz gerekiyor yani gerçekten olarak. İşte mesela bu çeteciler mesela gençleri yanlarına, etraflarına alıyorlar. Onlara para veriliyor. Onları mesela kendilerine bağımlı yapıyorlar. Sonra onlara kendi kirli işlerini yaptırıyor. Buna gerçekten bir çözüm bulmamız gerekiyor. Yani gerçekten mesela ge- diyorum mesela gençlik e, o geleceğimiz normalde diyoruz değil mi? E, gençlik bu halde olursa valla geleceğimiz de çok kirli olur ablam. Yani bir an önce buna bir şey bulmamız lazım. Kürdistan bölgesinde özellikle bu uygulanmış işte e, bu e, bir, bir, bir politik savaştır. E, nasıl söyleyeyim ablam? Yani sadece mesela gençlere yapılan bir şey. Çünkü mesela en çoğu da mesela işsizliği olan var, e, işte bazı sıkıntıları olan var. Hani dediğim gibi bazı çeteciler veya devletin şey beslediği çeteciler de var. Ve bunu mesela bütün kamuoyunu ve, ve bütün halkımız da biliyor. Onlar mesela o, o çeteleri işte şey besliyor. E, yani şu an mesela abla devlet çeteci ve bu işte işte mafya liderlerini işte besledikleri için onlara mesela gençleri öne sürüyorsun diyor. İşte gençleri bağımlı yapın, gençleri böyle yapın, gençleri işte pis işlerinizi halledin. O yüzden yani çoğunlukla işsiz olanlar var. Maddi durumu sıkıntı olan yani Güneydoğu'da çoğu insan var ve bu ve bu gençler de ailevi sıkıntılı olan gençler de var. Yani kimse onların elinden tutmadığı için mecbur bu illetle işte illete bulaşıyorlar. Hani bu da sistemin bence mesela Kürt gençlere yönelik bir oyunudur diye düşünüyorum. Gençlere tek bir mesajım mesela bütün gençliğe, yani dünyadaki ve ülkedeki bütün gençliğe söylüyorum. Uyuşturucuya ve fuhuşa karşı duyalım. Ee, her bulaşan her bulaşan gencimizi bir kardeşimiz, bir ablamız olarak görelim ki onları gerçekten içten ve mesela duygulu, sevgili olarak onları bu illetten kurtarmamızı istiyorum. Ve bütün Amed gençliğinden de bu kampanyaya gelmesini, yani bu kampanyaya katılmasını istiyorum. Bu yani bu topraklar mesela bizim topraklarımızdır ve gelecek de bizim geleceğimizdir. Biz, biz kendi geleceğimizi kirletmek istemiyoruz ve buradan da gerçekten DEM Parti Gençlik, e, DEM Parti Amed Gençlik Meclisi'ne çok teşekkür ediyorum ve böyle bir kampanya başlattığı için sonuna kadar onların yanındayız ve arkasındayız.
Yani sekiz dokuz yaşında bir çocuğun erişmesi bu biraz daha yönetimle alakalı bir şeydir. Hani devletle alakalı bir şeydir. Sonuçta ben bugün ergin bir bireyimdir. Ben ona rahat bir şekilde ulaşabiliyorsam onu rahatlıkla içeri getirenler vardır. Rahatlıkla oraya sunanlar vardır. Hani bugün kimse böyle hani kapı arkasından bir şeyleri uzatmadan yapabiliyorsa bu e, polisle de alakalı bir durumdur. Belediyeyle de, devletle de, yani halk olarak biz buna bir şekilde karşı gel gelebiliriz. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Eylemler yapılabilir, yürüyüşler yapılabilir. Hani öyle bir durum olursa en başta ben kendim gideceğimden hani eminim. Sonuçta benim de kardeşlerim var. Nereye kadar onlara yetişebilirim? E, benim ailem de o duruma gelmemi istemez. Hani şu an çok tedirgin bir haldeyiz yani bu süreçlerde. Geleceği köreltmek, ülkeyi hani sömürgeciliğe şey yapmak, sürüklemek. Ekonomik yönden çöküştür bu, siyasi yönden çöküştür. Hani elimizden geldiğince irademize sahip çıkalım. Neydik, ne olalım kafasında hani kötüye sürüklememek gerekiyoruz. Hani sürüklenmemeye gerekiyor. Bugün akşam vakti, gündüz vakti demeden ben sokaktan yürüdüğüm zaman hep böyle tedirginlikle yürümek zorunda kalıyorum. Hani genç kız olarak bu şekilde olmam benim için de aşırı hani anormal bir durum. Sonuçta şehir merkezinde çok kısıtlı bir şekilde ilerlemek hiç kimsenin istediği bir durum değildir. Hani yolda yürüyorum, bakıyorum mesela adamın kafası gitmiş, gözleri şişmiş, kan toplamış. E bayılıyor şimdi, ben ona yardıma gitsem mesela ben de zararda kalacağım. E yardıma da gitmesem insanlığımı kaybetmiş olacağım.
E, ya bu da bir özel savaş politikasıdır. Örgütlenmesinler diye, kendi kimliklerini, dinlerini, yani kültürünü unutsunlar diye. Yani şu anda baktığın zaman dört yaşındaki çocuğun elinde sigara var. Yani altı yaşındaki çocuğun elinde uyuşturucu madde var. Yani bu da bir savaş politikasıdır. Özel savaş politikasıdır. Yani Kürdistan'ın bölgelerinde Van, Amed olsun, özellikle bu iki bölge yani yoğunlaştırılmış bir şekilde uyuşturucu ve fuhuş var. E, fuhuşa baktığın zaman Kürt kadınları genelde kullanıyorlar. E, fuhuşa da hani kendi kimliklerini unutsunlar diye ya da saf değiştirmiş gibi diyelim ona. Yani bu şekilde bu yandan hani kendi ırklarını unutsunlar diye, yani dil, kültür olsun bu yandan. Örgütsüz bir halk istiyorlar. Gençlerin ev ev, sokak sokak, hani mahalle mahalle gezmeleri lazım. Bil, e, yani bilinçsiz halkı bilinçlendirmesi lazım. Şiyarbın. Hani uyanın deve sema. Hani uyuşturucu nereye kadar baktığın zaman Amed on sene, on beş sene önceki gibi değil. Yani on beş sene önce uyuşturucu yoktu. Bugün baktığın zaman uyuşturucu, fuhuş. Yani özellikle Amed, Amed Van yani bu durumdan çok kaynaklı.
Sebebi devlet tarafında görüyorum. Yani devlet bu şekilde izin vermeselerdi yani bu kadar fazla şey olmazdı. Sen de biliyorsun, devletin bir çıkarı olmazsa e, insanlar rahat rahat şekilde kimseye satamıyor. Devletin yani bazı memurlar ya diyelim, bazı asker ya polis diyelim. Onların herhangi bir e, rüşvet aldığını siz de biliyorsunuz. Ondan dolayı bu sebep kaynaklanıyor. Diyor ki ülke çabuk çabuk gençler çabuk çabuk e, yüksek şey yapmasınlar. Mesela diyelim ilerlemesinler şu şekil diyor. Mesela diyor cahillikle gelmişler, cahilliklerinden gitsinler diyor. O şekil davranıyorlar, gidiyorlar yani. Mesela okula gönderirsin, rahat gönülle okula gönderemiyorsun. Zaten park da o şekil. Dışarı yani çocuklarına desem ben bir saat sahip çıkıyorum. üç dört saat içinde başkası sahip oluyor. Bir şeyler yürütüyor yani.
Şimdi gece dışarı çıktığında mesela saat on on bir civarları sen bütün sokakları gez, Diyarbakır'ın her yerinde uyuşturucu vardır. Yani bunun genel olarak mesela mahalle olarak fark etmiyor. En lüks mahallelere de git, yine her yerde uyuşturucu kullanıyor. Diyarbakır'ın bu gidişatı vallahi abi her yerde torbacılar dolmuş. Yani millet ne rahat ne huzurlu. Herkes mesela mesela videolarda çok görüyoruz. İnsanlar bonzai içiyor. Örneğin başka şeyler içtiği zaman kendi ailesine zarar veriyor. Satacak bir şey bulmuyor. Kendi evi eşyalarından bir şeyler satmaya başlıyorlar. Yani bu devlet bir önlem almalı. Devletin de işine geliyor herhalde. Önlem de almıyorlar bu konu hakkında. Herhalde insanların zehirlenmesi, ölmesi hoşlarına gidiyor. Bilinçlidir abi. Çünkü sen onların mesela örneğin bir git bir bankayı soy diyor, tekel izinden biz onların yolunu bulmuşuz, işte nerede olduğunu bulmuşuz, onları gözaltı etmişiz. Şimdi sen onu bulabiliyorken insanlar elini kolunu sallayarak dışarıda gezdiği zaman sen onları bulamıyorsansa bu demek ki senin bilinçli bir şeyindir yani. Yoksa isteyerek göz yumarak demek ki bir şeyler ortaya çıkıyor ki bunlar böyle oluyor.
Bunun nedeni bir sistemdir. Özellikle Kürt gençlere karşı yapılıyor. Sırf gençlerimiz bilinçsiz kalsın diye. Bu uyuşturucu yaşı altı yedi yaşına kadar da düşürmüş. Mesela Türkiye'de gençler yapılmıyor ama özellikle Kürdistan şehirlerinde, Amed olsun, Van olsun, bütün Kürdistan şehirlerinde e, gençlere yapılıyor. Bu kampanyaya her zaman destek versin. Sadece gençler değil, yediden yetmişe anneler, babalar dahil bu kampanyaya ve bu gençlere destek vermelerini istiyorum.